Mamamız bitti ve kediler oldukça agresif. Yemek bekliyorlar. Burada bekliyorlar. Yok mama. Mama bitti. Tavuklar yine eşelemişler pek çok çiçeği. Kalanlar bunlar. Bugün sardunyamı çoğaltacağım. Havalar sıcak. Bu sebeple serin bir yerde muhafaza edeceğim hazırladığım çelikleri. Hayır. Hayır, hayır, burada köpekler var. Hayır. Kızım. Böyle kapalı tutuyorum ki kedilerle bir arada yaşayabilsinler. Değil mi? Hı? Buraya gelmek yok. Burası kedilerin. Aferin sana kızım. Sardunyayı üretmek çok kolay. Herhangi bir dalını kırıyoruz. Eğer kapatırsak çok iyi olur. Çünkü özellikle Akdeniz ikliminde yağmur alan bir yerdeyse mikroorganizmalar bu açıklıklardan kolayca giriyor. Ve açıkta kalan kısımda açıkçası çirkin görünüyor. Mesela burada bir kuruma, büzüşme oluşmuş. Hoş görünmüyor. Keskin bir araçla kesersek, temiz bir budama aracıyla sonrasında kapatırsak daha iyi olur. Şimdi ben kıracağım. Sonrasında da açıkta kalan yeri aşı macunuyla kapatacağım. Oldukça da gevrek zaten. Şimdi bu bölüm açıkta kalırsa buradan her türlü mikroorganizma girecek içeriye. O sebeple orayı kapatacağım.
Burada da yine uzunca bir dal var. Üzerinde tomurcuk yok. Şimdi onu da buduyorum. Bu daha odunsu olduğu için daha zor kırılıyor. Bu sebeple keskin araç önemli. Şimdi yara daha büyük oldu mesela. Ama keskin bir budama aracı olsaydı yara daha küçük olacaktı. Ve bu iki çelik, yani üretim parçası şimdi toprağa gidecek. Ve bir dahaki sene güzel çiçekler açacaklar. Hatta şunu da budayabilirim. Ama budasam mı karar veremedim. Onu da budayayım. Şöyle şuradan budayayım. Evet. Cam atıklarımızı biriktiriyorum. Öncesinde bu küçük kavanozlarla konserve yapardım. Domates konservesi. Ama sebze fiyatları o kadar yüksek ki artık konserve yapmak da bir maddiyat istiyor. O sebeple onları cam kumbarasına atıyorum. Sardunyamız böyle. Biraz sonra da macunlayacağım ve işimiz bitecek. Değil mi kızım? Aferin sana. Aferin sana.